Çocukken okulda ya da mahallede takım kurduğunuz o anları hatırlıyor musunuz? Hani belki bir peçeteye, belki de bir defterin arkasına hayalinizdeki kadroyu çizerdiniz.
Evet evet. Benim için bu hep e, tire işaretleriyle ayrılmış sayılardı. iki, üç, beş, kaleci, iki bek, üç haf, beş forvet. İşte bu basit sayılar farkında olmadan futbol taktikleriyle ilk tanışmamızdı galiba.
Kesinlikle öyle. Bugün de elimizde bu sayıların çok daha ötesine geçen bir kaynak var. Jonathan Wilson'ın Futbol Taktikleri Tarihi kitabından bazı bölümleri.
Harika.
Ama amacımız dediğin gibi sadece dört dört iki veya üç beş iki gibi dizilişleri saymak değil. Bu sayıların ve şekillerin ardındaki e, fikirleri, devrimleri ve hatta o dönemlerin ruhunu yansıtan felsefeleri anlamaya çalışacağız.
Harika bir yolculuk olacak gibi duruyor o zaman. Dinleyicimizi İngiltere'nin çamurlu sahalarından Viyana'nın entelektüel kafelerine.
Oradan İtalya'nın savunma kalelerine ve Hollanda'nın total devrimine uzanan bir serüvene çıkaracağız. Futbolun nasıl sadece bir oyundan ibaret olmadığını, aynı zamanda bir düşünce ve kültür tarihi olduğunu birlikte göreceğiz. O zaman başlayalım. Her şey nerede ve nasıl başladı?
Her şey on dokuzuncu yüzyıl Britanya'sında başladı ama bugünkü gibi değil tabii. O dönemde futbol, yani topu alıp sürmekten ibaretti.
Sadece sürmek mi?
Evet, sadece o. Paslaşmak bir nevi hile veya korkaklık olarak görülüyordu. Asıl erdem topu alıp tek başına rakibin üzerine gitmekti. Düşünün, kaynakta George Mikes'tan bir alıntı var. O dönemde birine akıllı demenin neredeyse bir hakaret olduğunu söylüyor.
İnanılmaz. Bu oyuna karşı genel tavrı özetliyor aslında. Düşünmek değil, yüklenmek esastı. Bu çok tuhaf. Yani pas vermek bir başkasının yardımına ihtiyaç duymak gibi mi algılanıyordu? Bireysellik bu kadar mı ön plandaydı?
Tam olarak öyle. Bu durumun oyunun sınıfsal kökenleriyle çok derin bir bağlantısı var. O dönem futbolu özel okullarda eğitim gören aristokrat gençlerin oyunu.
Anladım.
Onlar için önemli olan fiziksel cesaret, bireysel kahramanlık. Hani karakter göstermek derler ya, kolektif düşünce veya organize bir plan bu değerlerin çok altındaydı. Futbol bu bireyci ahlakın bir yansımasıydı aslında.
Peki bu herkes tek başına anlayışını ilk kıran ne oldu? Birisi çıkıp arkadaşlar belki topu birbirimize atsak daha kolay olur demedi mi?
Dedi, hem de çok önemli bir maçta. Tarih bin sekiz yüz yetmiş iki. İlk uluslararası maç. İngiltere, İskoçya.
Evet.
Kağıt üzerinde fiziksel olarak çok daha güçlü ve ağır olan İngilizlerin maçı silip süpürmesi bekleniyordu. Kaynakta İskoç oyuncuların İngilizlerden adam başı ortalama beş kilo daha hafif olduğu bile belirtiliyor.
Vay canına, tam bir David ve Golyat hikayesi yani. Ve David kazandı değil mi?
Tam olarak değil ama bir devrim yarattı, maç sıfır sıfır bitti.
sıfır sıfır mı? Evet.
İskoçlar, kendilerinden çok daha güçlü olan İngilizlerle birebir mücadeleye girmekten kaçındılar. Bunun yerine ne yaptılar? Topu sürekli birbirlerine attılar, paslaştılar ve bir kombinasyon oyunu kurdular. O gün Glasgow Herald gazetesi şöyle yazmış. Ev sahibi takımın güçlü tarafı bir arada mükemmel derecede iyi oynamasıydı. Harika bir tespit.
İşte bu futbol tarihinde kolektif zekanın fiziksel güce karşı kazandığı ilk büyük zaferdi ve on yıllar boyunca standart olacak olan o meşhur iki üç beş piramit sisteminin de temeli bu maçta atıldı.
Yani paslaşma fikrinin kendisi bir taktiksel devrimdi. Peki bu fikir Britanya'da doğduktan sonra Avrupa'ya nasıl yayıldı? Orada da aynı şekilde mi uygulandı?
İşte işin ilginçleştiği yer de burası. Fikir kıta Avrupa'sına, özellikle de Tuna Nehri kıyılarına, Viyana ve Budapeşte'ye ulaştığında bambaşka bir şeye dönüştü.
Nasıl yani?
Orada futbol sahadan çıkıp entelektüel bir tartışma konusu haline geldi. Kaynağın belirttiği gibi oyunu modern biçimde anlama ve tartışma yöntemi Viyana'nın kafelerinde icat edildi.
Bir saniye. Viyana kafelerinde oturup sanat, felsefe konuşan insanlar bir anda futbol mu konuşmaya başladı? Bu nasıl oldu?
Aynen öyle oldu. Viyana'nın burjuva aydınları bu yeni oyunu bir satranç maçı gibi görmeye, üzerine teoriler üretmeye, stratejiler tartışmaya başladılar. Futbol artık sadece fiziksel bir aktivite değil, üzerine düşünülen entelektüel bir uğraştı.
İşte bu müthiş bir değişim.
Bu düşünsel ortamda Avusturya'nın efsanevi Wunderteam'ini, yani harika takımını yarattı.
Ve o takımın bir de efsanevi bir yıldızı vardı sanırım. Kağıt adam lakaplı Matthias Sindelar. Neden ona böyle bir isim takmışlar?
Çünkü o kadar zarif, o kadar narin ve kırılgandı ki sahada süzülürken sanki kağıttan yapılmış gibi görünüyordu. Sindelar'ın temsil ettiği şey sadece kazanmak değildi, güzel oynamaktı.
Ah, o meşhur tartışma. Evet, işte bu noktada kaynak futbol tarihinin en temel gerilimini ortaya çıkarıyor. Brezilyalıların tabiriyle futbol d'arte, yani sanat futboluyla futbol de resultados, yani sonuç futbolu arasındaki ebedi mücadele. Sindelar sanatın tarafındaydı. Sanat ve sonuç, bu gerilim bugün bile devam ediyor ya. Ama anladığım kadarıyla bir noktada bu romantik dönem sona eriyor ve işler daha pragmatik bir hal alıyor. Bunu tetikleyen neydi?
Bir kural değişikliği. bin dokuz yüz yirmi beşte offside kuralı değişti. Eskiden bir forvetin önünde üç rakip oyuncu olması gerekirken yeni kuralla bu sayı ikiye indirildi.
Bekle bir dakika, sadece bir kural değişikliği, offside'da üç oyuncu yerine iki oyuncu olması nasıl oluyor da bütün sistemleri bir anda çökertiyor? Bu kadar büyük bir etki yaratmasının sebebi neydi tam olarak?
Harika bir soru çünkü o küçük değişiklik aslında sahadaki matematiği ve geometriyi tamamen değiştirdi.
Düşünün, forvet oyuncuları bir anda kendilerine ait devasa bir alan buldular.
Doğru.
Savunma çizgisi eskisi gibi ileride kurulamıyordu çünkü tek bir uzun pasla forvetler kaleciyle karşı karşıya kalıyordu. Bu da savunmaları paniğe sürükledi. İşte bu panik anında birisi bir çözüm bulmak zorundaydı ve o kişi Arsenal'ın dahi menajeri Herbert Chapman'dı.
Peki Chapman'ın çözümü neydi? Bu kaosa nasıl bir düzen getirdi?
Şey, çok zekice bir hamle yaptı. O dönemin iki üç beş sisteminde orta sahanın ortasındaki oyuncuya santrahaf deniyordu.
Evet.
Chapman bu oyuncuyu alıp savunmanın ortasına çekti. Böylece futbolda stoper ya da üçüncü bek kavramını yarattı ve savunmayı bir anda üç kişiye çıkararak güçlendirdi. Bu hamleyle birlikte forvet hattı da yeniden şekillendi ve ortaya harflere benzediği için W M olarak bilinen efsanevi diziliş çıktı.
Chapman'ın Arsenal'ı o dönem nasıl tanımlanıyordu peki? Bu yeni sistem sahada nasıl bir etki yarattı? O takım için kullanılan kelime şuydu: makine. Dönemin bir yazarı takımı yirminci yüzyıla ait, veciz, heyecanlı, ekonomik ve yıkıcı olarak betimliyor. Makine, ilginç.
Kaynak bu benzetmeyi bir adım öteye taşıyıp ünlü mimar Le Corbusier'in meşhur "ev, içinde yaşamak için bir makinadır" sözüyle ilişkilendiriyor.
Vay canına, bu inanılmaz bir benzetme. Yani futbolu endüstriyel bir süreç gibi mi görüyorlardı? Gereksiz süslemelerden arındırılmış, tamamen fonksiyona odaklı bir yapı.
Kesinlikle. Bu kendi çağını yansıtan modernist bir futboldu. Her parçanın belirli bir işlevi vardı, gereksiz süse yer yoktu. Chapman aynı zamanda modern teknik direktörün de prototipiydi.
Nasıl yani?
Rakibi analiz eden, taktiği rakibe göre ayarlayan, hatta oyuncularına sahada daha iyi seçilebilmeleri için farklı renkte kramponlar giydiren bir mucitti. Oyun, sahadaki doğaçlamadan kenardaki dehanın planlamasına doğru evriliyordu.
Bu fonksiyonel, hücuma dönük makine kulağa çok etkili geliyor. Ama fizikte ve felsefede her aksiyonun bir reaksiyonu vardır, değil mi? Bu modernist yapıya karşı bir antitez gelişti mi?
Elbette gelişti. Ve o antitez bizi futbolun belki de en tartışmalı felsefesinin doğduğu yere, İtalya'ya götürüyor. Catenaccio.
Catenaccio.
İtalyanca'da sürgü veya kapı zinciri anlamına gelir ki bu isim de çok manidardır.
Catenaccio. Sadece ismini duymak bile akla savunmayı, katı bir disiplini getiriyor. Felsefesi tam olarak neydi?
Temelinde savunma hattının arkasında oynayan ve süpürücü veya İtalyancasıyla libero yani özgür adam adı verilen serbest bir oyuncu fikri yatar.
Libero, evet.
Bu oyuncunun tek görevi savunmanın arkasına sızan her topu ve her rakibi temizlemektir.
Bu sistem genellikle zayıfın hakkı olarak görülürdü.
Yani daha güçsüz takımların bir stratejisi miydi?
Aynen, oyunu kilitleyerek ve hızlı karşı ataklarla güçlü rakiplerini alt etme stratejisiydi. Ünlü İtalyan gazeteci Gianni Brera'nın meşhur sözü bu felsefeyi mükemmel özetler. Kusursuz maç sıfır sıfır biter.
Bu kulağa inanılmaz negatif geliyor. Bir taraftar için sıfır sıfır biten sıkıcı bir maçın kusursuz olması fikri çok garip.
Kesinlikle. İşte sanat ve sonuç arasındaki gerilime geri dönüyoruz. Catenaccio, sonucun sanatı tamamen ezdiği noktaydı. Ama bu sistemin zirvesi olan Helenio Herrera'nın yönettiği Grande Inter takımıyla bu felsefe farklı bir boyut kazandı.
Ona zayıfın appü deniyor ama Helenio Herrera'nın Inter'i o dönemin en zengin, en güçlü kulüplerinden biriydi. Bu biraz çelişkili değil mi? Güçlü bir takımın bu kadar savunmacı, hatta bazılarına göre anti futbol oynaması nasıl karşılanıyordu o dönem?
İşte bu, sistemin en büyük eleştiri noktasıydı. Herrera, Catenaccio'yu zayıfın silahı olmaktan çıkarıp güçlünün kazanma aracı haline getirdi. O sadece bir taktisyen değildi.
Aynı zamanda bir psikolog gibi mi?
Evet, bir psikolog ve demir disiplinli bir liderdi. Oyuncularına bu maçı kazanmak için kanınızı tükürmeniz gerekecek gibi sloganlar aşılayan, takım üzerinde mutlak kontrol kurmaya çalışan biriydi. Maçlardan önce oyuncularını günlerce dış dünyadan izole ettiği Ritiro, yani kamp uygulaması meşhurdu.
İnanılmaz.
Kaynakta Herrera'nın oyuncuların eşleriyle bile beslenme düzenleri hakkında konuştuğu anlatılıyor.
Bu inanılmaz bir kontrol takıntısı. Bu kadar yoğun bir psikolojik baskının oyuncular üzerindeki etkisi ne oluyordu?
Yıkıcı olabiliyordu. Herrera'nın Inter'i sıkıcı ve negatif bulunsa da altmışlarda Avrupa'yı domine etti. Ama bu sistemin yarattığı psikolojik baskı o kadar yoğundu ki kaynakta çok çarpıcı bir anekdot var.
Nedir?
bin dokuz yüz altmış yedideki Avrupa Kupası finalinden önce bazı oyuncuların stresten ve baskıdan kustuğu anlatılıyor. Kaptan Armando Picchi'nin yan odadan gelen takım arkadaşlarının kusma seslerini dinlediği yazıyor.
Kısa bir duraksama. Bu korkunç bir tablo. Kazanma baskısının insanları fiziksel olarak bu hale getirmesi, o zaferlerin arkasında ne kadar büyük bir bedel ödendiğini gösteriyor. Kendi yarattıkları canavar sonunda kendilerini yiyip bitirmiş.
Tam olarak öyle. O sistem kendi sınırlarına dayanmıştı.
Catenaccio'nun bu boğucu, baskıcı atmosferinden sonra futbolun bir nefes almaya ihtiyacı olmuş olmalı. O taze nefes nereden geldi?
Catenaccio'nun tam zıttı bir felsefeden, Hollanda'dan ve total futboldan geldi.
Total futbol. Kural basit ama devrimciydi. Sahadaki her oyuncu diğer her oyuncunun görevini yapabilirdi. Bir bek bir anda kendini forvette bulabilir, bir forvet savunmaya yardıma gelebilirdi. Mevkilerin anlamsızlaştığı, akışkanlığın esas olduğu bir devrimdi bu. Peki bu pratikte nasıl görünüyordu?
Yani bir savunma oyuncusunun bir anda kendini gol pozisyonunda bulması kaosa yol açmaz mıydı?
İşte deha da burada yatıyor. Bu fikrin tohumları yine İngiliz antrenörler tarafından atılsa da onu mükemmelleştiren Ajax'ın teknik direktörü Rinus Michels ve onun sahadaki beyni efsanevi Johan Cruyff oldu.
Cruyff, Total Football üç temel üzerine kuruluydu. Birincisi, rakibe sahanın her yerinde yapılan agresif pres. İkincisi, savunma çizgisini çok ileride kurarak alanı daraltan bir offside taktiği. Ve üçüncüsü, en önemlisi de, oyuncuların sürekli pozisyon değiştirerek rakibin savunma düzenini bozması. Yani bir kaos değil, organize bir akışkanlıktı.
Aynen öyle.
Bu taktiksel devrimin bin dokuz yüz altmışların sonunda Amsterdam'da yaşanan kültürel devrimle aynı zamana denk gelmesi bir tesadüf mü?
Hiç değil, kaynakta Amsterdam'ın o yıllarda gençlik isyanlarının başkenti olduğu belirtiliyor. Geleneksel yapıların sorgulandığı, otoriteye başkaldırının, özgürlüğün ve yaratıcılığın kutsandığı bir şehirde.
Futbolda kendi kurallarını yıkıyordu.
Aynen öyle. Total Football altmışların o karşı kültür ruhunun sahadaki yansımasıydı.
Ancak bu kadar yüksek tempolu, sürekli hareket gerektiren bir oyunu doksan dakika oynamak fiziksel olarak da bir devrim gerektirmiyor mu?
doksan dakika boyunca bu inanılmaz tempoyu kaldırabilecek fitness seviyesine ulaştılar. Oyuncuların artık daha iyi beslenebildiği, bilimin hem yasal hem de yasa dışı yöntemlerle fiziksel kapasiteyi arttırdığı bir dönemdi bu.
Anladım.
Total futbol sadece bir oyun planı değil, antrenmanından beslenmesine, felsefesinden kültürel yansımasına kadar bütüncül bir devrimdi.
Peki, tüm bu yolculuğun sonunda vardığımız yer neresi? Katı dizilişlerden felsefi tartışmalara, savunma kalelerinden akışkan bir oyuna uzandık. Futbol taktiklerinin tarihi bize ne anlatıyor?
Bize futbolun aslında pragmatizm ve idealizm, düzen ve kaos, birey ve kolektif arasındaki bitmeyen bir diyalog olduğunu anlatıyor.
Sürekli bir çekişme hali.
Evet, futbolun asla yerinde saymadığını gösteriyor. Her taktiksel devrim kendi döneminin kültürel değerlerini, teknolojik ilerlemelerini ve en önemlisi bazen dahi, bazen de tuhaf olarak nitelendirilebilecek düşünürlerin fikirlerini yansıtan yaşayan bir organizma gibi. Kaynak, Guardiola'nın Barcelona'sının oynadığı tiki-taka'nın ta bin sekiz yüz yetmiş ikide İskoçların başlattığı o basit paslaşma fikrini hayal bile edilemeyecek bir zirveye taşıdığını belirterek son buluyor. Bu da benim aklıma şu soruyu getiriyor. Hmm,
Veri analizinin, yapay zekanın ve inanılmaz atletizmin domine ettiği günümüz futbolunda, bir sonraki büyük taktiksel devrimin yine böyle basit ve saf bir fikirden doğması mümkün mü? Yoksa oyun artık yeni bir Chapman ya da Michels'in tek başına değiştiremeyeceği kadar karmaşık ve endüstriyel bir hale mi geldi? Bu soruyu da düşünmeniz için size bırakıyoruz.